Salgın ne zaman biter, ne zaman normale döneriz diye soruluyor. En çok merak edilen hususlardan bir tanesi. Evet, salgının bitmesine az kalmış gibi görünüyor. Çok uzamayan bir süreçte bence de normalleşme çalışmaları başlayacak. Ama tabii burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü salgının bitmesi demek artık yeni vakaların ortaya çıkmaması demek. Mevcut hastalarımızın tedavi edilip taburcu edilmeleri, hasta yükümüzün azaltılması demek. Aynı zamanda toplumda bulaşmanın hani engellenmiş olması, temaslıların takip ve izolasyonda olanların bu sürelerinin tamamlanması demek. Bu şekilde yangını söndürmüş olacağız. Bunun çok fazla zaman alacağını sanmıyorum. Mayıs ayı sonuna kadar muhtemelen, belki ondan da önce bu süreci büyük ölçüde tamamlarız. İlla uzayan vakalar da olabilir ama bunlar tek tük kalacaktır. Yani Mayıs sonu itibarıyla bu yangın sönmüş olur diye düşünüyorum. Ama tabii yangını söndürmüş olmak tek başına yetmez. Soğutma işlemi yapmanız gerekir yangından sonra. Eğer bunu tam yapmadan yangın yerini terk ederseniz o zaman tekrar bir ikinci yanma olabilir ve sıçrama olup henüz yanmamış alanlarda tekrar bir yangın başlayabilir. O açıdan bunu da çok dikkatli yapmak, normale geçişi çok dikkatli bir şekilde yönetmek zorundayız. Özellikle şu Ramazan ayındaki riskleri çok iyi yönetmeliyiz. Bunlar iftar, teravih, bayram ziyaretleri, bayram namazı gibi risklerdir. Bunlar çok büyük bir kırılmaya neden olabilir. Bir de bayram alışverişleri, iftar alışverişleri, bunlar yığılmalar ve karşılaşmalar neticesinde tekrar bir yukarı çıkış ivmesine neden olabilir. O açıdan eğer tedbirlere dikkat edersek, bu konuda gevşeme olmazsa ve bu sözünü ettiğim riskleri, Ramazan'la ilgili riskleri iyi yönetebilirsek, bayram sonrası itibariyle artık bu zor süreci tamamlayıp normale doğru yavaş yavaş geçebiliriz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir kırılma olmadıkça bunun çok uzamayacağını söyleyebilirim. Ama aksi takdirde eğer bir kırılma olursa bütün çabalarımız boşa gider. Bütün çektiğimiz zahmetler, sıkıntılar boşa gider. Sil baştan yeniden evlerde hapsolmak zorunda kalabiliriz. O bakımdan çok dikkatli olalım. En kısa zamanda evden çıkabilmek için şu anda evden çıkmayalım. Yani şu anda evden çıkarsak, sokağa çıkma yasağı bitti, haydi sokağa çıkalım deyip ihtiyaç ve lüzum olmadan gerekli gereksiz sokaklara, mağazalara, alışverişlere koşarsak yani bir patlama tekrar yaşanabilir ve bu süreç uzayabilir. O bakımdan fevkalade dikkat etmemiz gereken günlerdeyiz ama ışık göründü, umutluyuz. Artık Türkiye olarak bu salgını sonlandıracağız. Az zaman kaldı. Dişimizi sıkalım, sabredelim.